Oynuyoruz. E, Minecraft'taki en güzel dünyamızı yapacağız. E, köy dünyasına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bir otumuzu takalım da ot takılmıyordur.
Ya o kutuları versene bana.
Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi. E, bu sudan yürüyeceğiz arkadaşlar.
Ee, jelatinli
Ama benim canım gitmiyor arkadaşlar.
Böyle bak düşüyorlar.
verme.
Biliyorum.
Oraya koy, bekle.
Arkadaşlar sizin için bunları e, size için kaldırdım bunları. E, şimdi arkadaşlar biraz sesim kısık. Özel arkadaşlar sizin için bunları yapamıyorum.
Mehmet bir. Bir dur.
Şimdi arkadaşlar e, bunun için sizi e, toprak ve köy dünyasına götürdüm sizi. E, köy dünyası çok güzel için e, sizi köy dünyanıza götürmeyeceğim. Sadece köy dünyası buradaki köy dünyasına götüreceğim. <laughs> Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ee, e, gidiyoruz işte arkadaşlar, bu tavuğu öldürelim önce. Ee, tavuğu ot veriyorum arkadaşlar. Ot verdim. Şimdi siktir git şimdi hadi. Ee, arkadaşlar e, şimdi ben gideceğim. Biraz odun kalacağım. Kendime çalışma masası yapacağım. Oradan da kendime kılıç ve kazma yapacağız. Ee, orada da demir bulacağım. Oradan da e, kazma ve e, kılıç yapacağım. Demirli kazma. Yes! Şimdi gidip önce e, odun kırayım. E, odun yok mu? Ya ben ağaç kırmak için gidiyorum. Hadi gelin odun kırayım arkadaşlar. Şurada bir odun var. O oduna kadar gideyim. Neyse arkadaşlar hadi gidiyorum. Şimdi arkadaşlar şu odun biraz büyük gelebilir bana ama hiç oynamadığım için Minecraft. Şimdi arkadaşlar oynuyorum bugün Minecraft. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Arkadaş ben de ben de arkadaşımın yanındayım değil mi arkadaş?
Evet.
Bak bizim
Hatta arkadaşım da video çekiyor.
evet. Şimdi arkadaşlar.
Biz ikimiz aynı anda çekiyoruz video değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın.
Gidiyor.
Şimdi odun kırarak başlayayım.
Şimdi odun kırdım. Ee, şimdi kendime şunları yollayayım.
Ben de odun kırıyorum şimdi.
Bir tane de çalışma masası yaptım.
Sonra şöyle gideyim.
Şöyle biraz da çubuk yapalım arkadaşlar.
Bakın şimdi. Odun kırıyoruz.
Bir sürü çubuk yapalım.
Şimdi şuradan odunları çeviriyoruz.
Sonra şuradan şuradan e, kaç tane olmuyor yaptık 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 yaptık.
Sonra şuradan taşıma masamızı koyuyoruz. Sonra şuradan kankan yapıyoruz.
Ve bir tane kazma, bir tane de kürek alalım.
Arkadaşım.
Bir tane daha bir sürü bir sürü. Bir tane kazma. Bir, bir tane de bunu yapalım. Bir tane de kılıç.
Arkadaşım.
Bir tane de arkadaşlar bunu da e, alamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşım.
Bir sürü şey yaptık işte arkadaş işte. Çok güzel şeyler yaptık değil mi arkadaşlar? Şimdi şu çalışma masasını kırayım, kıralım.
Arkadaşlar bakın ben kankan yaptım.
E sen e, sen video çekiyor musun videonu?
Şimdi şöyle kırayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle odun kırayım.
Şimdi arkadaşlar gidelim önce.
Şimdi şuradan taşıma masası gelelim.
E, biz ne yapacağız? E, demir alacağız.
Şimdi şöyle. Şimdi şöyle odunları çevirdik.
Demir alacağız, sonra şeyden yapacağız işte.
Şimdi Şuradan geleceğiz.
Ben demir görmüştüm işte şuralarda.
Bir sürü çubuk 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 yapalım.
Ah, burada. Şu madene gidelim önce. Arkadaşlar geçen günkü gibi mademin aynısını gördüm.
Hemen.
Bu mademin aynısı. Şimdi arkadaşlar biraz taş kıralım.
Evet.
Bu taşları kırınca kendimize o çukur buldum arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi ben de maden ineyim arkadaşlar.
Bunlar sadece ki e, şey e, maden maden burası arkadaşlar.
Şimdi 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 işte ben biraz şimdi ben takma masamızı koyarım.
Bu kadar e, yeter. İşte arkadaşlar taş.
Sonra oradan şimdi maden ayarım.
E, şimdi şuradan taşların
Şimdi şöyle gittik mi? Arkadaşım ben.
biraz daha arkadaşlar biraz daha e, şey kırmamız lazım.
Evet.
Demir e, taş işte.
Arkadaşlar bakın şimdi buraya girelim bakalım burada ne varmış.
Şu taşları kıralım işte arkadaşlar.
Hiçbir şey yokmuş.
Kimseye çakmadan hemen kıralım şu taşları.
Amına koydum o sandı.
Ekran gitti arkadaşlar. Özür dilerim. E, ekran yanlışlıkla gitti.
Biraz meşale toplayalım. Takabiliyor muyuz?
Ee, Oğuz! Lan arkadaşlar madene düştüm.
Şimdi şimdi arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar gidelim.
Nasıl ben şuradan çıkacağım? Çabuk çıkın. Çabuk çıkın. Burada şey vardı, cadı cadı.
Arkadaşım bak ben arkadaşlar bak arkadaşım bak ben kankam bir de kanma bunları yaptım.
Evet arkadaşlar ben bundan nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar, evet arkadaşlar bir video durdu.
Arkadaşlar çıkma yolu yok bence.
Arkadaşlar şimdi video çekeceğiz.
Arkadaşlar şunu koyayım.
Evet video durdu. Arkadaşlar şimdi evet videoyu durdu.
Arkadaşlar şimdi yine şöyle arkadaşımla konuşuyor.
Arkadaşlar şimdi şimdi gidiyoruz.
Yanlışlıkla videoyu durdur dedi.
Evet. Şuradan köyünün yatağını çağırayım.
Ee, o yanlışlıkla durdur dedi, aklı karıştı.
Evet. Ben yanlışlıkla durdu dedim. Yoksa ben niye durdu diyeyim değil mi?
Evet. Arkadaşlar az kalsın kırılmıyor. Yani taş, e, ben neden yapamıyorum ki?
E uyudum ben. Arkadaşlar bakın uyuyorum şu an.
He, taşım yokmuş. Ben taş kırdım ya arkadaşlar, değil mi?
Şimdi uyandık. Bakın arkadaşlar biz biz istediğimiz eşya satın alıyoruz.
Şöyle kıralım arkadaşlar taşları.
Kırılmaz bir yok. Hayalet bir yok. Hayat bir koyduğumuz zaman arkadaşlarımız düşüyor değil mi?
Şunları da alalım. Evet arkadaşlar. E, şimdi e, şurada kazma yapacağız.
Şimdi arkadaşlar arkadaşlar.
Kazma. Arkadaşlar bizim çubuk almamız lazım.
Şimdi başka köy bulmaya gidelim.
Mesela çubuk.
Bir demir görev kasayım.
Bizim çubuk alalım. Çubuk.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi odun kırayım şöyle.
Arkadaşlar odun almamız lazım. Bizim odun kırmamız lazım. Ee, nasıl biz odun alacağız?
Arkadaşlar şöyle şöyle.
Tabii ki şuradan çıkarak. Ben zaten çıkmayı biliyorum yolunu.
Arkadaşlar
Şöyle hemen kıralım şuraya.
arkadaşlar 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 şimdi hemen demir golemi ödeyeyim.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Odun kırmaya gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle odun kırmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle gidelim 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 gidelim. Şu arsadan gidelim.
Arkadaşlar şimdi ben kılıcımın canı gitmesin.
Şuradan bir tane odun kıralım.
İki tane kılıç yaptım.
Şöyle arkadaşlar.
Yanlışlıkla bu ekran gidiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Size sormayın.
Şimdi şöyle demir yerimi kasayım.
Şunu arkadaşlar e, şey arkadaşlar şimdi çalışma masasının yanına gideyim.
Şimdi kestik.
İnşallah e, bir şey olmaz arkadaşlar.
Evet.
İnşallah şey olmaz işte. E, olur arkadaşlar. Ve e, demir kazanmamızı, e, taş kazmamızı alabiliriz. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar. Bir saçma masada ne yapamayız bir bakarız.
Arkadaşlar durun. Siz bu videoya e, like ve abone olmayı unuttunuz.
Arkadaşlar bir kas kasayım. Evet.
Bu videoya eğer on bin ve iki bin like atarsanız bu videonun devamı gelir arkadaşlar.
Evet.
E, şimdi başlayalım videomuza.
Ben şimdi.
Evet arkadaşlar başlıyorduk videomuza.
Şimdi.
E, şimdi e, gidelim şimdi şöyle nereden başladık?
Arkadaşlar videomuza başladık. Şimdi bunu koyalım.
Arkadaşlar bu ben videoyu durdurunca bunlar hareket edebiliyor yani bu gerizekalılar yani hayvanlar.
Evet, oyun, oyunumuzu durdurunca da hareket edemiyorlar.
Şimdi arkadaşlar şimdi oradaki çukura gidelim. Çalışma masam burada.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşım da böyle çukur vardı. Bak.
Arkadaşlar ben çubuk kırdım. Lan ben çubuk ağaç.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşım da böyle çukur vardı. Evet. Şimdi.
Arkadaşlar.
İnekler geliyor buraya yapacak.
Ee, siz biz yani arkadaşlar biz kızamıyoruz da boş verin yani.
Şimdi. Şimdi. Şimdi şimdi. Evet.
Boş verin arkadaşlar. Ne alakası var yani?
Evet. Evet. Şimdi, şimdi, şimdi. Şu köye bakalım nasıl.
Arkadaşlar köylü çukura düştü. Köylü sen nasıl çıktın buraya? Al sana odun vereyim, odunla çık şuradan.
Şimdi, şimdi.
Al.
Çıkmıyor.
Lan sen deli misin? Ben sana odun verdim o kadar.
Oha, çok iyi şey satıyor.
Ben çok iyiyim arkadaşlar, köylülere hep odun veriyorum buraya düşünce.
Arkadaşlar şimdi.
Değil mi arkadaşım?
Oha, bak köyünün gizli yerine girdim.
Ha, biliyorum zaten.
Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim.
İnek keselim biraz, seviye toplayalım yani.
Ben şu an sıfır seviyeyim.
Tek attım o ineği.
Ben de tek atarım çünkü benim de kasmam var.
Senin kılıcın yok mu arkadaşlar?
Benim var şu anda.
Demir golemini öldürmem lazım çünkü ben seninle şey yapacağım ya. Gel bakalım.
Ya inek kaçtı arkadaşlar. Bakın.
Demir alacağım senden, o yüzden e, kazma demir yapmalısın.
Arkadaşlar ineğin memesini görüyorum bakın. İneğin memesi arkadaşlar.
İyi, ben çalışma masasını almışım arkadaşlar. Ne ara öldü?
Yes.
Arkadaşlar e, ne ara öldü? Demir golem hemen öldü arkadaşlar.
Şimdi. Şimdi.
Ben de bir, e, şuradaki evden bir tane demir alırım. Şuradaki tam evden e, demir alırım. Şu e, işte bu evden arkadaşlar. Bu evden.
Şimdi.
Tam doğru gitmişim bu eve. Şimdi girelim şuraya.
Evet. Şimdi ben oraya gideyim.
Girin arkadaşlar.
Gideyim.
Ekran gidiyor arkadaşlar. O yüzden şey yapmam gerekiyor. Yani arkadaşlar şu sandığın içinde bir, birkaç tane demir alalım.
Evet.
E, şu sekiz tane demir yeter bana.
Evet arkadaşlar.
Şunu şuraya koyalım.
Şimdi arkadaşlar bunu kasayım. Bunu altında kastık mı?
Arkadaşlar bir tane ben kazım şey buldum, kılıç. Bu kılıcı alalım. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyim oldu.
Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar bakın. De, bakın köylüyü ben dolandıracağım. Bunun altına bir şey koyacağım ki köyün altında çok bir şey bir şey olduğunu sansın.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gideyim. Ben sana tek atayım.
Şuradaki setleri giydik arkadaşlar.
Bu ne be?
Akşam olmaya mı başlıyor ya? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, akşam olmaya başlıyor.
Hoppa. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu camda görüyorum yani.
Evet ben hemen fırın ayım.
Hemen kendime ev yapayım ve hemen gideyim arkadaşlar.
Gel.
Ee, şöyle hemen git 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 git.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çalışma masamı alayım hemen.
Şimdi arkadaşlar.
Hemen çalışma masamı alayım.
Arkadaşlar arkadaşlar. Gece olmuyor bize.
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar şimdi.
Çabuk alayım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar.
Şey nerede?
Şöyle gideyim.
Çabuk kazmamı alayım. Kazma, kazma alamıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben?
Arkadaşlar.
Bir tane şey alalım.
Arkadaşlar.
Demirden e, e, kendime üst aldım.
Arkadaşlar. Şimdi şöyle gideyim madene.
Şu üstümüze giyelim. Bir tane de şapka alalım ya. Şapka neden demirle olmuyor?
Şimdi aşağı kaçayım.
Demir golemde. Arkadaşlar benim at kazmam lazım.
Kıraç buldum. Bakın arkadaşlar kıraç.
At kırmam lazım. Ee, öldürmem lazım. Neyse arkadaşlar, eve gidip yatayım artık ya. Çok gece oldu ya. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hiçbir şey görmüyorum ben de.
Şimdi gece olmuş.
Zombiler yere geldi.
Akşam olmuş bir de. Akşam olmuş değil mi arkadaşım?
Evet. Sen de aldın mı akşam?
Yok ben de sanki.
Köylü sen uyuyor musun? Neyse ben de gideyim. Başka bir yerde uyuyayım ya. Ben köylülere zarar vermem arkadaşlar. Burada yok. Burada yatak yok.
Arkadaşlar bakın ben biraz kafayı yedim. Buradan atlayıp kendimi öldürmek istiyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Ama bakın biz ölmüyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı. E, bu hileli olduğu için arkadaşlar.
Evet. Size de yiye yüklemeyi öğretebiliriz değil mi?
Ya burada neden yatak yok? Evet arkadaşlar, burada yatak yok. Hiçbir yer, hiçbir evde yatak yok.
Sadece nerede yatak var biliyor musun arkadaşlar?
Böyle üstündeki çatı değişik bir çatı.
Arkadaşlar nerede yatak var evde biliyor musun?
Ben de biliyorum da.
Şurada küçük ev. Minnacık.
İşte ben onların da biliyorum. Onlardakini.
Ama orada köylüye kaldı, onlar uyuyamaz. Arkadaşım. Şimdi şöyle aşağıya alsak. Yok almıyorum.
Şöyle. Köylü artık ben uyuyacağım burada. Sen kalk bir. Sen başka bir yerde uyu.
Şimdi şimdi.
Git lan. Şu çalışma masam burada kaldı. Şunu kırayım.
İkiyi kapı sanki biz eve ikiye giyiyoruz koçum.
Neyse arkadaşlar ben uyuyayım.
Şimdi.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben uyuyup geliyorum. Arkadaşlar ben uyuyamıyorum ben arkadaşlar. Şuna bakın. Şimdi uyudum da arkadaşlar. E neyse arkadaşlar ben uyudum. E şimdi uyumadı. Şimdi uyu, uyu, uyudum. Uyudum.
Arkadaşlar şimdi bu videomuz buraya kadardı. Ee, lütfen sizin için e, like ve abone atın. Bu videonun devamı gelsin arkadaşlar. E, neyse çok fazla evet.
Arkadaşlar bakın ben biraz geçtim böyle. Geçtim.
E, sizi çok yormayayım. Görüşürüz ve bay bay.
Evet, bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Şimdi arkadaşlar.
Bal gibi de tavuk bay bay.